Gerektiğinde sisteminizdeki bazı uygulamaların çalıştırılmasını Tweak X P yardımıyla engelleyebilirsiniz. Bunun için engellenecek uygulamanın exe uzantılı olması gereklidir. Sadece seçtiğiniz bir uygulamayı veya bir klasör içerisindeki tüm uygulamalar için bu özelliği etkinleştirebilirsiniz. Önce bir parola belirlemek için Set a New Deactivation Password düğmesini tıklayın. Save New Password düğmesini tıkladığınızda oluşturduğunuz parola kaydedilecektir. Sadece bir uygulamayı listeye eklemek için Single Application düğmesini tıklayın. Uygulamanın bulunduğu klasörü Windows gezgini yardımıyla bulduktan sonra Open'ı tıklayın. Seçtiğiniz uygulama listeye eklendikten sonra Activate Protection seçeneğini etkinleştirmeniz yeterlidir. Bir klasör içindeki tüm uygulamaları listeye eklemek için All Applications of a Directory düğmesini tıkladıktan sonra Windows gezgini yardımıyla klasörü seçin ve OK'yi tıklayın. Listeden bir uygulama çıkarmak için istediğiniz uygulamayı seçtikten sonra Remove bölümündeki Selected Application düğmesini tıklayın. Listedeki tüm uygulamaları çıkarmak için Complete List düğmesini tıklayın. Her iki seçenekte de belirlemiş olduğunuz parolayı girmeniz gerekecektir. Bu özelliği etkinleştirdiğinizde Tweak X P uygulamasını kapatmak için de oluşturduğunuz parolayı girmeniz gerekir.